Bak çözüm şöyle, basit düşünelim. Şimdi biz asgari ücreti yükselttiğimiz zaman ne elde edeceğiz? Yani asgari ücretle fiyatlara gücümüz yetecek. Yani ücret fiyat eşittir hayat dengesini kuracağız. Ya arkadaş, ücretleri çekemiyorsak o zaman o parayı elimize aldığımızda harcarken fiyatlar karşımızda. Fiyatları aşağı çekip çekemeyeceğimizi düşünelim. Şunu karıştırmayalım. Bir şeyin ucuzunu aramaktan bahsetmiyorum. İşte ayakkabıyı alacaksak gidelim ucuzunu alalım. Yok, ondan bahsetmiyorum. Diyorum ki en iyi ayakkabının en iyi ayakkabı kaç para kardeşim? bin lira mesela. beş yüz liraya alacağım ben bu ayakkabıyı. Bunu, bunu hedefleyelim. Ucuzu değil. Et alıyoruz. Kaç para kilosu? dört yüz lira, beş yüz lira. Tamam. Biz bu eti iki yüz lira, iki yüz elli liraya almanın bir, bir şeyini bulalım ya. Bir yolunu, bir yöntemini bulalım. Yani nasıl olabilir bu? Bunu düşünelim. Eğer bunu başarırsak ücret bölü fiyat eşittir güzel hayatı gene sağlayabiliriz.